Sayın Başkan, son birkaç haftadır dövizin ateşi yeniden yükseldi. Ee, önce faizde bir düşürme e, olayı yaşandı. Arkasından e, Kuzey Suriye'ye operasyon sinyali verildi. E, daha sonra da dün gece e, Merkez Bankası'ndan üç tane yönetici e, tasfiye edilince dokuz nokta on yediye dayandı dolar. E, Euro da yükseldi.
Evet.
Sizin bir tabiriniz var, paramız pul oldu diye. Bu konuda biraz açar mısınız bu konuyu?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle partimize hoş geldiniz. Sizin şahsınızda tüm hemşerilerime de selam ve sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Evet, gerçekten de Türk parası yabancı paralar karşısında, döviz kurları karşısında her geçen gün değer kaybetmekte. Sadece son beş yıla bakacak olursak, son beş yılda dolar kurunun üç T L'den düne gelesiye kadar dokuz T L'ye, yine yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerine baktığımız zaman da dört buçuk T L'den dokuz T L'ye çıktığını görüyoruz. Ve yine az önce sizin söylediğiniz gibi dün akşam, dün gece yine bir kararnameyle iki tane Merkez Başkanı yardımcısının ve yine Para Piyasa Kurulu, e, yöneticisinin görevden alınmasıyla bugün yine güne dokuz nokta yirmi T L ile başladı. Bizim de bu artan döviz kurlarına nazaran, e, bir söylemimiz oldu söylediğiniz gibi. Paramız pul oldu diyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü bugün döviz kurlarının artmasıyla beraber bugün sadece bir kuruş dövizdeki artış ülkemizi dört buçuk milyar T L borca, dış borcun artmasına sebep oluyor. Bugün döviz kurlarındaki artış dışa bağımlı olduğumuz tüm ürünlerin, yani iğneden ipliğe bütün ürünlerin zamla vatandaşlarımızın karşı karşıya bırakmasıyla sebep oluyor. Örneğin yine elektrikte, doğalgazda onlara baktığımız zaman sadece son bir yılda, son bir yılda elektriğe üç kez, doğalgaza sekiz kez zam geldi. Yani paramızın pul olması bu bütün vatandaşlarımız için sadece son üç dört sene önceki gelirlerini ve giderlerini kıyasladıkları zaman bugün giderlerinin artışı gelirlerinde olmadığını düşünüyoruz. Yani sadece bir depo benzin için bugün dört yüz yetmiş T L, maz-, mazot için özür diliyorum, dört yüz yetmiş T L bugün insanlar para ödüyor. Bu ortamda çiftçinin neler yapabileceğini, nasıl üretebileceğini varın sizler düşünün. Ve üretimden uzaklaştığımız müddetçe de o içeriye ihracatla döviz girdisini sokamadığımız malumunuzdur. Yine tek adam rejimine girdiğimizden beri hukuk sistemimizin zayıflaması, tek adam rejiminin ülkede hakim olmasından dolayı dış piyasada güvensizliğimizin artması sıcak sermayeyi de ülkeye çekememekte ve bunların hepsini harmanladığımız zaman da sürekli bizim dolar kurlarımızın, döviz kurlarımızın arttığını görüyoruz.
Ve bunlar da bize az önce de söylediğimiz gibi zamlarla karşımıza geliyor. Yani bugün bu zamlar sadece doğalgaz, elektrikte mi oluyor? Bu sefer doğalgazın, elektriğin girdi maliyetinde olan bütün ürünlerin zamlanmasıyla, gıdaların fiyatlarının artmasıyla bizi karşı karşıya bırakıyor. Bugün marketlere gittiğimiz zaman daha üç sene önce elli lira yaptığımız alışverişi bugün yüz elli liraya, iki yüz lira yapmak durumunda bırakıyor. Ve bu anlamda da tabii ki paramızın pul olduğunu, değersizleştiğini düşünüyoruz.
Peki çare nedir?
Çare nedir? Çare bir kere ön önce, öncelikle hukuka dayalı bir tekrar güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme acilen geçmektir. İkinci çare bol bol üretime, üreticiye önem vermektir. Tabii bu da e, belli planlamalar doğrultuda yapılması gerekmektedir. Coğrafi bölgelere göre ülkemizde yetişen ürünlerin üreticilerimiz tarafından daha çok üretilmesini sağlamaktır. Yine yurt içinde üretilen bütün ürünlerin ithalatını özel istisnalar dışında yasaklamaktır, kaldırmaktır. İhracatımızı iç piyasayı doğurduktan sonra arttırmaktır. İçeriye bol bol döviz e, sokaraktan dolar kurlarının düşmesini sağlamaktır. Bu doları ne kadar içeriye sokarsak döviz kurlarını o kadar çok düşürürüz. Döviz kurunu ne kadar çok düşürürsek hayat pahalılığını da o kadar düşürmüş oluruz.
Peki siz e, iktidara geldiğinizde bunları uygulayabilecek misiniz?
Biz iktidara geldiğimizde öncelikle hukuka dayalı bir, yani hukukun üstün olduğu bir yönetim sistemini hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Az önce de söyledim, bunun parlamenter sisteme, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüşle gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Üreticilerin kalkınması gerektiğini düşünüyoruz. Bütün toprakların, ekilebilir alanların bu ülkede gerçekten hepsinin boş olmamasını istiyoruz. Bugün sadece A K P'nin iktidara geldiği iki bin iki ile iki bin yirmi arasındaki verilere baktığımız zaman Konya'dan büyük bir yüz ölçümünün bugün tarımdan artık ekilmediğini, dikilmediğini gözlemliyoruz. Biz bunları tekrar ekilebilir, dikilebilir arazi olmasını istiyoruz. Üreticilerimizin sadece hayat standartlarını sağlamak değil, refah içerisinde yaşayabileceği bir e, düzenin oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Az önce de söyledim, ithalatın kısılmasını, ihracatın artırılmasını ve bunun da hükümet aracılığıyla yapılması gerektiğini e, ve üreticilerin kullanması gerektiğini düşünüyoruz. İktidara geldiğimizde de bunu yapacağımızı sözünü her platformda zaten veriyoruz.
Peki iktidara gelme olayı, nasıl iktidara geleceksiniz?
İktidara nasıl geleceğiz? İktidara zaten şu an emin adımlarla yürüdüğümüzü düşünüyorum Fatih Bey. E, çünkü artık tıkanan bir sistem var. Artık gitmeyen bir e, tek adam rejimi var. Ve bu tek adam rejiminin faturasını saraydaki Cumhurbaşkanına ve yakınlarına hissedilen bir ortam değil, tamamen vatandaşlara faturalandırılan bir dönemden geçiyoruz. Bu anlamda geçmiş dönemde şu andaki mevcut iktidar partisini desteklemiş vatandaşlarımızın her geçen gün azaldığını gözlemlemek, zaten bizim iktidara gelmemiz gerektiğini onların ağzından da duymak bizim gerçekten de iktidara geldiğimizi göstermekte bizlere.
Hayır, e, demek istediğim şu. E, iktidar biliyorsunuz yüzde elli artı bir oluyor ama oy oranınız yüzde yirmi beş civarında.
Evet. Evet.
Bunun formülünü nasıl bulacaksınız?
Biz iktidarın elli artı birin şu anki mevcut sistemde Cumhurbaşkanlığı seçileceğini çok iyi biliyoruz. Bu toplumun tüm kesimlerine hitap edebilecek, toplumun tüm kesimlerini kucaklayacak, hiç kimseyi ötekileştirmeyecek, hiçbir partiyi ötekileştirmeyecek bir Cumhurbaşkanı adayını bir kere Türkiye ile buluşturarak elli artı biri alması gereken Cumhurbaşkanı ismini Türkiye ile kavuşturacağız. Daha sonra tabii belli bir e, yapılması gereken o iki yıllık bir zaman zarfı öngörülüyor. Bazı e, kararlar yapıldıktan, uygulamaya geçirildikten sonra tekrar bir araya gelip ülkenin bileşenleriyle demokratik parlamenter sistem oluşturacağız. Burada da Millet İttifakı ile iktidar olacağımızı düşünüyoruz. Millet İttifakı'nın bileşenleriyle parlamentoda çoğunluğu alacağımızı düşünüyoruz Fatih Bey.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.